Bravo Onur.
Good idea, that particular move, but not to be.
Ozan abi yapıştır.
Yürüyün abi, içeri giriyoruz.
Snyder.
Kes.
Crossing opportunity.
Geçti.
Vur be. Vur be.
Oh, it might be. And a
Aha.
Bravo.
goal!
Oldu.
They've increased their lead, and they don't want to be throwing it away from here.
Kafadan kopardık abi.
Beğenmeyenlere gelsin.
Well, here's the replay. Super fast counter-attack football at its best.
Bir gol bir asist. Ne yapsın adam be abi?
But you...
Ne yapsın?
Man. Wozniak. No real threat, you've got to say.
Abi X'le pas veriyorum ya Allah aşkına, bu ne biçim pas ya.
<laughs> Vur be.
Blundered by the keeper. And the keeper nowhere to be found.
Heh.
X'le pas veriyorum ya.
Not that he's complaining.
Derinlemesine pas atar gibi üçgen gibi atlar.
Gel buraya çılgın.
Bunun gibi iki üç tane daha, iki tane daha alırsak kardeşlerim tek alırız.
Well, we're going to see the replay. The goalkeeper won't want to see this again. He gives the ball away. Still a bit to do, to be fair, but it's his fault.
Well,
Buddy, fantastic entertainment.
Aldı oğlum abi.
so the match has restarted. one nil here. Oh, that's an interesting pass.
Güzel.
Can he put it away?
Bravo.
Bravo.
An end-to-end game, and they weren't behind for long.
Var mı lan öyle geleceğimiz bedavadan gol alacağımız?
Well, here's the replay. That pullback cross is so hard to defend against, and the Thunder has struck.
Adam topu kontrol edip pası atana kadar akşam oldu.
Unable to keep the ball. Can they trouble the opposition this time? The cross is on. Could pull one back here.
Vur be.
And he does!
Bravo.
He's thrown his team a lifeline.
Alacağız alacağız bu maçı da alacağız.
The belief is back.
Ati. Ati'nin Ati'si.
Şaka maka onu da atamıyordu var ya.
Well, here's the replay, and it all starts with the delivery into the box,
Direkten girdi. Direkt.
Hmm.
just begging for someone to...
Still the opportunity.
Kontrol etti salak ya.
Corner given.
Yap bakayım, yap bakayım, yap.
And now the delivery.
seksen dört mü hala?
Crossed into the penalty area.
Yapıştır.
Vur.
To jump in front.
Helal.
And a goal!
Gole bak be.
An early boost for them.
Helal Cihan.
The first goal of the game.
Beşinci klasın ilk golü.
They're off and running.
Kardeşlerim.
Well, as we see again, that's how to
Doğru
Duracağı yeri
score
zamanda doğru
bilseler.
goals.
yerde.
Get the ball into the box from wide.
Ersin.
Mami.
Essen.
Güzel. Güzel.
Decent progress with the ball at his feet.
At lan onu. At lan.
Helal.
It's gone in!
Adamsın be.
And well, he might celebrate on the back of that.
Da vurdu kornerlerimi.
Abi hakem faul çalmıyor ilginç bir şekilde.
Evet.
Well, let's look at this again.
Pozisyona faul vermedi.
Magical football on the break. Surprise.
Cihan top iste.
Essen. Oh, a
Helal
Helal sana.
goal!
be.
It's a massive moment, Lee!
Kalecileri var.
And they can only throw away promotion now.
Var var. Az önce öyleydi ya pozisyon.
Well, the next goal was always going to be pivotal, Derek, and they've got it.
Ersin gene sakatlandı.
Surely that's promotion. Sealed. Well, we see it again, Derek.
Yaşlandık bu oğlum.
There's all ways of scoring a goal.
Aziz. Now, what can they do from here? And just like that, they've lost possession.
Oo, Cihan.
Şimdiden geçti harbiden.
Cihan kayboldun, seni göremedim bir an ama.
Aynen şimdiden geçti.
Now, that's a well-timed pass.
Helal olsun. Yazar.
And
Yazar bu çocuk.
Helal, bravo.
there it is, the goal they wanted for security.
Ay kaldı.
They lead by two now.
Oğlum senin içinden ne çıktı öyle anasını satayım ya.
They can breathe that bit more easily.
Etrafında koşup koşup durup.
Losing possession here.
Abi üçgene bastım pardon.
Şu Cihan'a bir top
Verecektim.
He needs to get this one
atın da bir top görsün.
Gole bak gole gole bak.
away. In it goes! The lead just gets bigger.
Yavşak şıma şımarıklık yaptı orada yavşak.
Surely they can't let this slip now.
Koyarız abi, affetmeyiz.
Dur dur çık çık çık. Bırak tutma ben şu kalecine bir tekme atayım.
Well, we're going to see the replay. The goalkeeper won't want to see this again.
Yavşak bana çalım attı yapacaktı.
He gives the ball away. Still a bit to do, to be fair.
Ersin artistik yapıyordu orada da.
But well, it'll have a big effect, especially on the player and also the defenders around that player that's been booked earlier in the game, because they now know he's walking a
On the match.
Güzel.
tightrope.
What can they do from here?
Çok güzel.
Can't miss,
Vur be.
Vur Mami.
surely.
İşte bu be.
Helal sana be.
And a goal! And surely that's one hand on the title.
Oh, how important could that be?
Oğlum vurma.
Just look at the fans.
Aslında topu Ersin'e attım ama çok güzel kitledim Muhammed'e.
They're going absolutely crazy.
Patel.
Boka boka.
Çok güzel.
And fed forwards.
Ersin arkaya bak.
This could square the
Vur lan.
Git.
game.
Evet.
Oh, a goal! And that changes things profoundly.
Ya böyle.
As it stands, they will be champions.
Oh, just look at the celebrations. It's unbelievable. I'm absolutely loving this.
Position from which they could potentially do a bit of damage here. Aziz. Tyler.
Oy.
Oh, lovely
Oy.
Yürür gururu doyurur.
weighted ball. They might be in. Has eyes for goal.
Helal.
İşte bu be.
Oh, in it goes! A colossal goal in their fight
Önünde.
Ersin az önce gittiğin pozisyon var ya.
for survival. And surely they're
Evet.
Yukarı doğru gittin.
safe from the drop now, Lee.
Aşağıya doğru çaprazı doğru vurduğun zaman daha net gol oluyor.
Well, it looks that way, Derek. Still got to see out the game, though, but you do fancy their chances.
Ya sağa çapraz oluyor.
Koştuğun yöne doğru değil de aşağı doğru.
Well, here's the replay. It's a gorgeous ball over the...
Ben tabi atarsam gol olur.
The visitors have totally controlled possession, but it's just whether they can convert that possession into clear-cut chances.
Hı.
You sense they need to pick up the pace a little, start utilising the wide areas more.
Yukarıda.
Yerdeyiz.
The back line.
Oh, big opportunity.
Yukarı gol.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Oh, that is a majestic goal! Volleyed home with precision and
Daha yaparım bunu.
Kardeşim ne oluyor bu takıma ya?
style. Superbly done.
Well, we can see it again Here, what a lovely skill as well. It's a brilliant goal.
Aynen onu geçmek bizim için her şeyi rahatlattı.
Evet.
Abbas.
Çok güzel.
Essen.
Bülent abi.
And he's waiting in the centre.
Gol.
Az siktir gole bak.
For company.
Kaçar bunlar hacı.
Oh, tremendous goal!
Bunlar kaçar hacı.
Çıkacak birazdan evet.
Technical excellence to finish that one off. Wonderful to have that in your repertoire.
Ama kaç yaşında adam şeyi tekmeliyor terbiyesiz ya.
Well, this is threatening to get out.
Bencil abi adam.
Abubakar.
Adam. Adam forvet değil mi?
Vuramadım ya. Tam güzel bir şey.
Bencil.
Of.
Hepsi bunların böyle.
Helal.
Credit to them for winning back possession.
Ersin'in gol atası gelmiş bak bak. Gol atası var Ersin'e verin. Verin Ersin'e gol atsın. Heh. Bak gol atası gelmiş onun.
Opportunity.
Aa, ben dedim abi.
Adam yazacak kardeşim.
An exceptional
Kafaya koydu adam.
O adama
performance, this.
Kaçacaklar adamlar ya. Bu kadar atmasaydın.
saldırmasından belliydi zaten.
Amcık ayağını almış topu bir sağ yapıyor, bir sol yapıyor.
Well, here it is again. He does so well to
Kızdı.
Boyuna, boyu posu da var ya bir de böyle yine güveniyor.
slip past his man, left him stranded, and once he gets himself settled with the keeper to beat, he hammers.
Amına koyarlar adamı öyle yere.
Salih.
Yaparız ya ama bunları artık öbür forvetimi alınca yaparım artık.
Aha kardeşim.
He's in with a chance. It's opened up for him.
Helal.
There it is, the opening goal of this match.
Vurmadım bak.
And what a
Gördün ama adamı
Kıyak
start
nasıl kestim biliyor musun
yaptım.
they've made.
Ersin, sana o koşturmamı gördün değil mi?
So the match is restarted.
Niye yavaş vurdu ya? Gol olması lazım yani.
Aziz. Essen.
Çok güzel.
Vur.
Has eyes for goal.
Güzel.
Helal sana be.
İşte bu.
Bravo.
Bülent abiye gösterdim.
Bravo Balcı.
Şeye verdim.
Ha?
Balcı, Balcı kardeşim.
Ozan abiye döndü. <laughs> Benim.
Benim İbrahim Balcı diye bir futbol oynarken takım arkadaşım vardı.
Well, we'll see this again, and it's inches from going wide.
İbrahim Balcı.
Hmm.
Ersin sen o şeyi geç ama. O adamı değiştir artık.
Bunu mu?
Öbürü var ya koşamayanı koşarken sakatlanan.
Options in the middle.
Onu kaldır
A bit short with the clearance.
Ha, sağ kanatta onu değiştireceğim.
bence.
Vur lan.
The pressure was high and they could. And a
Helal.
Ay.
goal to increase their
Onu değiştireceğim.
Bana yazar abicim.
advantage.
Bu gol bana yazar ben.
It's a two-goal lead now.
Onu mümkünse şey yap. Ee, kulüpten gönder babacığım direkt.
Aynen ya direkt. Lisansını iptal edeceğim onu.
Aynen onun saçını
Well, as we see again, Derek, it's quite simple.
Öyle bir şey olur mu ya? Adam koşarken sakatlanır mı ya?
Keep the ball.
gol.
Waiting at the back post.
Hadi be gelmedi.
Demedi.
Not all that convincing defensively.
Gel.
Excellent block.
Kasım Bencil Spor.
Dışarıya.
Chance here.
Vur vur.
Helal.
Aha.
To seal the hat-trick.
Yok kendim atacaktım orada da.
Gelene beş, gidene beş.
Hat-trick mi yaptı?
Just can't stop him today.
Serkan. Ama Serkan diyorum. Serkan Balcı gelmiş. <laughs> Burak.
Hat-trick mi yaptın? Ne yaptın?
Hat-trick yaptı. Hat-trick oldu.
Oğlum ne yapıyorsun?
Well, here's the replay, and it's a decent move to evade the defence.
Yavaş.
Bir gol atsak güzel olacak. Kıracaklar.
Az siktir be.
Güzel. Güzel düştü, güzel.
Güzel.
Oh, he's given the ball away unnecessarily. Individual brilliance.
Hadi Cihan vur
Yapıştır.
Must take the lead here.
vur. Vur bir daha.
Bir daha.
Bravo.
Oh, he's and a
Helal.
Vurmadan gol olsun be.
goal at the second time of asking. But the
Zor oldu
Siz,
Ağlamak
ama.
keeper has led
istiyorum.
siz az önce oynadınız mı şey?
his team down.
Pro Club.
Yok.
Ben ilk maçım benim ya.
Bülent abi oynadı.
He.
Bugün.
Well, here's the replay. The keeper's made a save, but it's not good enough.
O grupla oynadınız.
It's back in.
Ya. Adamın ayağına oturdu.
Essen. Sivok. Aziz.
Bravo Aziz.
Can he put it away?
Yazar.
And a goal to increase
Oy, Aziz'in
Allah Allah.
their advantage.
asisti.
It's a
M O'nun adamıyla
Aziz.
Bülent abi yaptı asisti ya.
two-goal lead now.
Yar Aziz Aziz.
M O ile gol attım. İlginç. <clears throat>
Meyolar iyi vuruyor ya şeyle R ikiyle.
Yok ya hiç.
Well, sometimes being at the right place at the right time gets you a goal.
Vallahi hiç şutu mutu falan yok. Nasıl vurdu anlamadım.
On this occasion, it's a simple goal from his...
Adama mı çarptı? Ne oldu? Bir şey.
Bir daha.
Škrtel.
Ver.
Man. And it might be.
Vur.
And there it is, a goal.
İşte bu.
But will it be purely a consolation at this stage of the proceedings? They haven't been at their best.
Ersin sana benziyor lan bu adam. Evet.
Well, sometimes being at the right
Adam
Orada Ersin'e dönsem
place at the right
şey
Ersin'e doğru yöneldiler.
time gets you a goal. On
Orta
Ersin'in yandan yemişi
this
boş kalmış.
bu.
occasion, it's a simple goal from his point of view.
Ozan'a benziyor. Ozan'la da.
So the current...
His job is almost a breeze. Simple instructions, a freedom to express yourself.
Vallahi.
It's a dream job for a coach.
Geldim. Tamam. Devam.
Çok iyisin.
Ya ben forvetim değil mi? Yap Bülent abi.
Hı hı.
Forvet.
And a decent delivery.
Ya. Ya ya.
Might take the lead.
Aha adam forvet ya.
Allah Allah Allah.
And he could scarcely have had an easier finish.
Koşarken gol attı adam, gördün mü?
Abi kıpkırmızı bende ya.
Ersin dikkat et sakatlanmasın.
Well, we're going to see the replay.
Aman abi.
The goalkeeper won't want to see this again.
Kıpkırmızı ben. Çok kasıyor ya.
He gives the ball.
Ne?
Orta orta. Orta aynen.
That's a very impressive
Ama gördün mü adam abi?
Ortadan gel.
piece of defending. Can they do something positive on the counter-attack?
Hadi Cihan. Çok güzel Cihan.
Çok iyisin.
He's in
Harikasın.
O helal lan Ersin ya.
Bir pas aşağı. Gol mü be?
Will he?
Gol be.
And it's in!
Hayır lan ama.
They're back in front! Stunning scenes here!
Kameraman seviyoruz ya. İyi. Kaçtı Buğra.
Balcı.
Çok güzel. Harikasın be.
Çok güzel.
Yazar.
Ersin.
Helal.
Ersin'in istediği paslar bunlar ve alamadı. Paslar.
Aa kardeşim. Korner direğini yumrukluyor.
Fena yapıyor.
Hey kara kız, hey kara kız.